Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza neler yapmak istersiniz? Evet. Burası zeytinlerin orayonlarda gibi bir şeyler var. Buraya geldiğimizde buralarda genellikle klasik, dolap gibi şeyler var. Şimdi şu kapların bölümüne geçelim. Bir görevli var. Buraya geçince tamam. Evet arkadaşlar, burada çamaşır suyu gibi şeyler var. Hemen hadi bakalım. Evet, bakalım ne alsak, ne var ne yok diye. Evet arkadaşlar.
Kamp alanlarında var ya fiş.
Şimdi gel bakalım buraya gezdirelim size. Buraya onları gezdirelim. Ha, şunu unutuyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok abone kaybımız var. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoyu 500 like ve 500 abone de çekeceğiz. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada oyuncak, klasik gibi ketçap, mayonezlerin ayçiçek yağının reyonu. Şimdi üst size üst kısmı gezdiriyorum. Robot gibi konuştuğuma bakmayın arkadaşlar. Hemen bakalım buraya. Evet arkadaşlar, gezdirelim bakalım buraları. Evet arkadaşlar. Şimdi reyonu falan filan gezdireceğiz buraya. Pardon, aynı bir yandaki reyonu gezdirelim size. Evet, burada meyve suyuların reyonu. Burada meyve suyu Doritos. Lollipop cips nasıl 56 TL? Evet, gezdirelim bakalım. Tüm marketi gezdirelim. Burada skuterlar gibi bir şey. Durun, dondurma.
Tamam, alacağız dondurmanı, dur.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi dondurma reyonuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik.
Gel abi dondurma seç. Kapat lan telefonu.
Dur. Ne alsam? Evet arkadaşlar. Burada ne olacağını siz karar verin. Tamam mı arkadaşlar? Magnum mu alsam? Ne alsam? Combo mu alsam? Ne? Evet. Seçelim bakalım. Falan filan. Görmezler.
Kanat da al.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet marketi burası tuvalet kağıtları. Böyle kağıt helva, chips falan filan. Falan filan abi. Burada çok şeyler olduğu bölüm. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya mı gezdirelim? Burada çamaşır yerleri. Yani hanımların olduğu bölüm. Buralar. Evet, videomuz bitmiştir.